Ücretsiz otoparka gidiyor bu yol. Burada piknik yapacağız. Annem de geliyor. <laughs> Anne çok güzel deniz manzaralı yer bulduk. <laughs> Beğendin mi? Evet. Ben de çok beğendim. Zaten biz deniz çok seviyoruz. Burası Seka Park arkadaşlar. Ben de ilk defa geliyorum. Annemle geldik. Bir hava çok güzel. Bir piknik gibi oturalım falan. Deniz havası alalım istedik. Çok güzel manzara. Yani hafta sonu buranın çok kalabalık olduğunu biliyorum. Ama hafta içi o kadar sessiz, sakin ki. Bakın bir sürü kamelyalar var. Oturabilirsiniz. Arkaya doğru da devam ediyor aynı şekilde. Kamelyalar hafta içi bomboş şu anda. Gayet güzel, sessiz, sakin. Yürüyüş yapanlar var. Bisiklete binenler var. İleride sahilde, deniz kenarında kafeteryalar var. Denize sıfır bir şekilde de. Oturup çayınızı yudumlayabilirsiniz. Evden bir hazırlık yapmanıza gerek yok. Gayet güzel. Ve çok dikkatimizi çekti annemle. Mesela İstanbul'da herhangi bir sahilde gidip oturmaya kalksanız şu bankların yarısı kırık olur. Yarısı da üstü çekirdek dolu olur yerler. Çer çöp olur, bilmem ne olur. Burası tertemiz. Bakın bir tane çer çöp yok. Her kamelyanın başına çöp kutusu koymuşlar. Çok temiz. Pırıl pırıl bir yer burası. Çok sevdik. Çeşme var. Her şey var. En önemlisi deniz manzarası ve yeşillik tabii. Bayıldık. Annem sabah sabah kalkıp pişi falan yaptı. Bir şeyler ıvır zıvır. Öğle yemeğimizi de burada yemiş olalım dedik. Denize karşı. Denizi çok seviyoruz. Bu şekilde oturduk. Çayımızı da içiyoruz. Ama hazırlığınız yoksa da burada kafeteryalar falan var. Ee, hiç düşünmeden kalkıp gelebilirsiniz. Yiyecek içecek her şey var. E ben bir yere gittiğim zaman bana hep sorulan bir soru var. E, otopark var mı? Ücreti ne kadar? Burada girişte hemen Seka Park okulundan içeri girdiğiniz zaman e, ücretsiz otopark diye size yönerge şeyler var zaten. Tabelalar var. Takip edersiniz. Çok büyük bir otoparkı var. Ücretsiz faydalanabilirsiniz.
And for how many hours can you use it?
Ya siz sahile geçin. Sahile mi geçeceksiniz?